bin dokuz yüz doksan yedi yılından beri elde ettiği başarılarla çıtayı her geçen gün yükselten Tekvando Erol Spor Okulu öğrencileri kuşak imtihanını başarıyla geçti. Son yıllarda katıldığı her turnuvada başarılı bir grafik çizerek herkesin takdirini kazanan Tekvando Erol Mannheim öğrencileri, başarılı geçen bir dönemin ardından yapılan kuşak imtihanında da gelecek için umut verdi. Baden Tekvando Federasyonu'ndan Thomas Koleyko tarafından alınan kuşak imtihanında öğrendiklerini sergileme fırsatı bulan öğrenciler performanslarıyla göz doldurdular. İmtihanı başarıyla geçen öğrenciler, hocaları Mustafa Erol'un yüzünü kara çıkarmadılar.
Erol Tunahan, siebter Kup.
Öğrencilerin başarısından dolayı mutlu olan Tekvando Erol Spor Okulu sahibi ve baş antrenörü Mustafa Erol, aksiyonu mikrofonlarımıza değerlendirdi.
Birinci başkanı ve antrenörüyüm. Bu Tekvando Spor Okulu'nu bin dokuz yüz doksan yedide kuruldu. Ve bu ana kadar e, çeşitli faaliyetlerde katıldık, faaliyetlere katıldık. Turnuva olsun, müsabaka olsun, kendimiz turnuva organize ettik. Ondan sonra e, sınavlara başarıyla e, geçti bizim çocuklar. E, ve bu sınavlarda çocuklar ne öğrendiyse okullarda bunu başka bir e, Prüfer, sınavcı geliyor ve öğrendiklerini e, derece olarak e, ölçüp biçiyor ve ona göre puan veriyor ve puan derecesine göre başarırsa e, kuşağını alabiliyor. Yani bir sonraki kuşağını. Ve o günlerden bir tanesini bugün yaşadık. E, aşağı yukarı yirmi tane talebemiz vardı. Bu yirmisi de hepsi de başarıyla kuşaklarını e, hakkıyla aldılar. E, kimi yeni başladı, sarı kuşak oldu, yeşil oldu çoğunluğu, e, mavi ve kırmızı siyah kuşak olanlar da oldu. Bunlar daha e, ileride Siyah kuşak olduğu zaman e, müsabakalarda daha e, takdim edecekler ve bildiklerini orada ortaya koyacaklar artık. Yani burada bir faaliyet, bir sosyal faaliyet oluyor. Çocuklar dışarıda değil de burada kendilerine faydalı bir şeyler öğreniyorlar. Ve bunu disiplinli ve profesyonel olarak burada Prüfung yapıp e, hakkıyla e, katılıp da kazanırsa e, daha güzel ve başarılı olur. Ve bu bir e, şöyle söyleyeyim, çocuklar için e, değişik bir atmosfer ve de gençler için bir fırsat diye düşünüyorum. Çünkü zamanını iyi değerlendiriyor. E, ondan sonra e, kendine, sıhhatine faydası oluyor. E, bu güzel faaliyette çocukların böyle e, buraya gelip katılması, e, ben e, kendim şahsen onlara e, teşvik etmesi için elimden geldiği kadar gayret ediyorum. Ve bunu da e, aşağı yukarı on iki on üç seneden beri başarıyla e, düzenliyoruz.